Ne bağırıyor bu böyle?
Manyak mıdır nedir ya? Allah Allah. Ne bileyim ben ya?
İpini koparan geliyor zaten.
Ne oluyor ya?
Tövbe tövbe.
Abin yok arkadaşım ya.
Allah Allah!
Havin yok burada. Bunu al sen. Al bakalım.
Çalıp durma şu zilleri. Burada öyle birisi yok dedik ya.
Allah Allah, yok kardeşim ya.
Allah Allah.
Yok, anlasana. Of ya.
Ama amcacığım, vallahi bu apartmanda oturuyor.
Evet.
Yok oğlum.
Biliyorum ama.
Ellerine sağlık komşu.
Aa.
Havin!
Hadi yürü git be!
Ya kardeşim deli misin divane misin ya?
Havin!
Buradayım. Buradayım, sus bağırma.
Of be.
Pardon, kusura bakmayın.
Ayıp be kardeşim. Ne pardonu ya?
Niye su döküyorsun amcacığım ya?
Aman be, rezil ettin bizi.
Hadi hadi yürü.
Yürü git be!
Sen burada oturmuyor musun?
Allah Allah.
Barancığım.
İpini koparan da buraya geliyor be.
Ha.
Aha, amca affedersin, evleri karıştırmışım.
Yürü kardeşim ya.
Ben aşağı inersen seni karıştıracağım.
Ben teyze oğluyum.
Yürü hadi.
Hala hadi hadi hadi.
Kardeşim.
Yani teyzem öldü, onun teyzesi öldü.
Ya utanmıyor musun kardeşim?
Teyzen öldü Havin.
Kızım al şunu götür ya. Yürü be.
Ya biz burada acı içinde şey diyoruz, siz su döküyorsunuz ya.
Ay tamam.
Hala konuşuyor.
Git kardeşim ya.
Yürü hadi.
Git ya.
İnmeyeyim aşağı.
Manyak mıdır nedir be, öp be.
Alo. Buyurun Mahmut Bey. Yok, kalkmak üzereydim ben de. Öyle mi? Harika. İşte bu iyi haber. Yazıyorum. Hemen arayacağım. Gerçi fahişeler bu saatte uyanmazlar ama... Metin'e de haber verin. Tamam.
Annem mi?
Evet.
Çok güzel kadınmış. Çok benziyorsun annene. Aranız nasıl? Sever misin anneni? Ben çok severim annemi. Acayip iyi anlaşırız.
Annem gibi falan değildir zaten. Ablam annem gibidir. <laughs> Annem de ablam gibidir. Bazen hangi ülkedeysem atlar mutlaka yanıma gelir. <laughs> Çıkıp günlerce serserilik yaparız. Ne, tabii burada istediği gibi davranamıyor kadın. <laughs>
Bu anne konusunu kapatalım mı artık? Benim annem öldü. Öldürüldü.
Ne?
Babam doğradı onu.
Sus, ağlama.
Herkes senin kadar şanslı büyümüyor Baran.
Ağlama.
Her gece, her gece aynı rüyayı görüyorum ben yıllardır.
Ha? Kimdi o evden çıkan herif? Kimdi ha? Orospu! Kimdi o evden çıkan herif? Kim ha? Orospu!
Ev sahibimizdi Gülağım. Bir dahaki ay evden çıkın demeye gelmişti.
Emi? Yedim ben de. Bana niye dememiş? Taksi durağında bulamamış mı beni? Genel evden karı çıkarttık. Karı evimizi genel eve çevirdin. Ben senin için kardeşlerimi, anamı teptim ben.
Çocuğun yanında böyle konuşma. Havin, hadi çık sen dışarıda oyna. Gülağım yapma ne olur. Gülağım!
Geberteceğim seni.
Yapma! Yapma ne olur. Bırak! Bırak diyorum sana. Bırak! Bırak! Bırak beni! Havin! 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 Ah!
Ah!
Geçti güzelim, ağlama. Olan olmuş. Sen kendi yaşamına bak bundan sonra.
Babam hapisten çıktığında onu öldürmeyi planladım yıllarca. Ama sonra bu yetmez diye düşünmeye başladım. Ama dedim ki eğer ben de fahişe olursam...
Sen fahişe falan olamazsın. E olamazsın. Belli bir şey bu. Seni görür görmez anlamıştım ben.
Nereden çıktın sen karşıma ya?
Planlarını biraz değiştireceksin. Artık ben varım.
Benimle ne yapacaksın ki sen?
Babam da beni öldürmek istedi bir gün abi. Şu kadar kalmıştı beni boğmasına. Annem kafasına bir şey vurarak kurtardı beni. Onun politik kariyerini mahvediyordum. Tam bir pisliktim. O bana baskı yaptıkça ben azıtıp onu daha kötü duruma sokacak şeyler yapıyordum. Beş yıl önceydi. Hiçbir şey göründüğü gibi değil güzelim. Kimsenin hayatı mükemmel değil. Ne yaptığımı hatırlamayacak kadar çok içiyordum o yıllarda. Annem beni paketleyip dışarı kaçırdı. Bir yılı klinikte kilitli olmak üzere tam iki yıl tedavi gördüm. Korkunçtu.
Onun için mi içmiyorsun?
Başka bir sürü şeyi yapmıyorum. İnsanlardan uzak duruyorum. Çok kişiyi telef ettim. Çok kötü şeyler yaptım insanlara. Aileme. Özellikle yaşama giren kadınlara. <laughs> Beni taşlar iyileştirdi. Bir de Cemal tabii. Bir de başka yaşamlar gördüğüm o uzun seyahatler. Beynim yavaş yavaş berraklaştı. Bulutlar dağıldı. Sonra seni gördüm. Ay ışığında o gece. Çok güzeldin.
<laughs> Cemal o korkunç günlerde klinikteyken bir gün bulutlar aralandığında çok güzel bir şey göreceksin. Sabırlı ol demişti. İşte o gece seni görünce...
Hı.
<laughs> Cemal bu hayattaki en yakın dostumdur. Klinikte tanıştık. O da kafayı yemişti. <laughs>